Tamam, kendi sesimi de alıyorum. Mük. Mük. Oh mis. Tamam. Ne haber tostçular yayını? Yayın diyorum, video. Neyse, bu sefer yanımda Hagum var. Duru var. Ve ben varım. Mük. Hagum, sıra sende. Hagum. Hagum, doğru düzgün konuş ya. Selam falan de. Tamam, olmazsa olmaz. Gerçek görüntüyü kapadım. Onayla. Evet, Minecraft evimdeyim. İnşallah Silivri'ye gitmem. <laughs> Evet, dün bugün bahsettiğim şey, yani yarın izlersek dün oluyor. Bu videodan bahsediyorum Almanca arkadaşımla. Gorilla Tag oynuyoruz, çek.
High five. Uh, or run. Don't tag him. Don't tag him. Don't tag him. Don't tag him. Come on. We need to prove we're the best clan. Everybody needs to stay alive for more than ten minutes. Bro, what the fuck? Stay alive for more than ten minutes. You have, you have three minutes left to prove your
Neyse.
Like, you're so fucking dumb, bro. Like, did you fucking hear me?
Uy.
Exactly. Worthy player of uh, the talking monkeys.
Neyse, ben ne, ne bekliyorum ya iki saattir. Neyse, Roblox'a giriyoruz. Roblox. Roblox'a giriyorum. Fortnite Battle Pass. Tamam, ne oynuyoruz? İlk önce şey oynayalım. Ee, sizin ismini... Aa, siz arkadaştınız bende değil mi? Tamam, benden girin, Clashers V R diye bir oyun oynuyorum. Tamam. Yippee. Şu gözlüğü çıkartacağım, çok kötü oldu. H Fabidi.
Ne oluyor ya? Siz giremiyor musunuz mu? Ne diyor? Tamam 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 tamam. Tamam o zaman tamam o zaman V R Hands oynuyoruz. Hiç kimsenin sevmediği. Şu parkuru geçmek hiç istediniz mi bu oyunda? Hani bir tane parkur var ya. Şu V R'cılar yardım ediyor. İstedin mi geçmek? Çünkü ben sizi geçireceğim. <laughs> Bu ne Duru ya, küçücüksün. <laughs> Hagum nerede? Bu musun sen? Hagum neredesin? Göremiyorum seni ya bu de. Müziği kapattım. Hagum neredesin? Zıpla. Neredeysen elime gel. Bu musun sen? Ya kim attı Hagum'umu benim? Aha burada mısın?
Tamam, Hagum'umu aldım. Hagum'u niye alamıyorum? Ya Haluk ya, ben senin yapacağın işi. Bir elimde durmuyorsun lan. Gel buraya. Nigger. Nigger yoyo var mı? <laughs> Ya nigger yoyo var mı derken. Öğrendin mi sonunda? I believe I can fly. Parkurun oraya gelin, sizi en sonuna götüreceğim. Bu ne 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 bu ne? Neredesin? Yuppie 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 yuppie. Hi. Herkesi düşürdüm. Ya siz de altı üstü bir satranç oynayacaksınız ha. Seni mi düşürdüm satranç taşlarını yerine? O se- ben, V R'lar yüzünden değil, benim yüzümden. Niggerio'yu var mı? <laughs> Gıbe gıbe gıbe. İnşallah kaydı başlatmışımdır O B S'de. İnşallah beni Silivri'ye yollamaz YouTube. A- babalar sözünü tutar. <laughs> Is that a cake pop? <laughs> Küçücük kafan var. Is that a cake pop?
Estriper. Uy. Al. Babalar sözünü tutar. <laughs> Sen bana ne diyorsun lan? Bak seni masa tenisi gibi vururum. Burada raket var, adam ol. A- Hop. Gel sen. Bak. Aa bak şu hani trick shot'lar var ya YouTube'da. Aynısını yapıyorum bak. Oy. Strip. <laughs> Burada spamlanıyor bana hani. Bananayı. Hop. Elimin üstünde durdu. Aldım ve no reaction. No reaksiyon. Baba pro. Al sana speed boost verdim. Hop kafana vururum senin. Bırak o uçağı. Po öğretmen s- arka sırada. Ya neden buradaki uçakları alıp duruyorlar? Pov öğretmen uçak yapmak yasak demiştir. O sırada arka sırada ben gerçek boyutlu F on altı yapmışımdır. Dur sizi şimdi F on altıma bindireceğim. Gelin. Sen neredesin? Bak çok iyi F on altı. Mük. Tamam mı?
Evet, şimdi karşınızda Sancak Air F on altımızı uçuruyoruz. Hem de yolcu uçağı F on altı bak. Ne haber tostçular? Tuttum hadi. Hayır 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 tut. Gitti ya. <laughs> Ton torun ton. <laughs> What derin gül. <laughs> Hop sen sen. <laughs> Ba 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 ba. Çünkü eğlenceli. Hayır, Hagumuma vurdum. Hagumumu geri döndüreceğim. Ve <laughs> o dansı görmedin. Ben de dans ettim orada. Ya yeter ama ya. Nigger yoluklar yasak. Ha şöyle. Evet, karşınızda Sancak Air F on altı. Sancak Air F on altı dünyanın en güvenli uçuş yoludur. Ee, geçen sene uçuşlarımızın yüzde doksan dokuzu e, kazasız kazalı gerçekleşmiştir, aman kazasız. Burası burası iniş iniş burası. Rötar mı yaptın yine nigger? Hop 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 tuttum. Babalar sözünü tutar. <laughs> Seni de alacağım agum. Bekle.
Burası burası iniş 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 burası. Yeah babalar. Mid <laughs> F on altı uçuş yolu Uzi Dormen Uzi Dormen sertifikalı. Hadi sizi gemiye bindir. Hadi bedava gemi turu. Maviye koydum. Siz savaşacaksınız, tamam mı? Yipi yipi yey yey. Oy! O zaman sen kırmızı takım, sen de mavi takım. Hava kapalı. Tamam. Hareket ben ettiriyorum nigger. Nigger var mı? <laughs> Oy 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 saldırı. Vur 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 saldır. Musaki Milli. Musaki Milli. Saldır saldır saldır, istila et. İstila istila, saldır saldır oğlum. Yipi yipi ye ye yipi yipi ye ye. Yipi yipi gey gey. Geminin anası ağladı. Geminin anasını ağlatacağım. Yipi yipi ye ye çipi çipi çapa çapa rubi rubi raba raba. Uy!
<laughs> Knockout by Sancak. Ne oynayalım? Gerçekçi V R eller. Ama V R olmadı. V R'sız V R eller. Habibi Hava Yolları ama V R mı? V R V R Plane Simulator. Enerji de sinerji. Alo. Alo dayı. Dayı. Ana benim Roblox Roblox bozuldu. Ana <laughs> Roblox bozuldu. Ana. Basıyorum. Heh. Sorun dahil et. Roblox sorun türü seç. Hem. Oy. Tamam. Roblox'tan çıktım çünkü Roblox'um çöktü. Yeniden giriyorum. Nigrio'yu var mı? Buraya V R V R FNAF yapalım mı? Hayır, siz sizle beraber V R. Benden girin. Benden girin. Ahole dotukta Freddy Fazbear. Öp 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 öp.
Aholedo tukta Freddy Fazbear. Öv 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 öv. Tukta Freddy Fazbear. Aholedo öv. Öv. Bane. Aholedo tukta Freddy Fazbear. Freddy Fazbear öv öv öv. Freddy Fazbear öv öv öv. Ama server bir kişilikmiş zaten. Nigerio'ya böyle olmaz. Block and Props oynayalım mı? Block and Props. Jenga. Ee, Sister Location F NAF Co-ops. Hayır, V R desteklemiyor. Ya Jenga oynayalım mı? Siz düşmemeye çalışacaksınız. Haluk. Blocks and Pro Blocks and Props'ta şey V I P server aç, ben gireyim. Aholedo tukta Freddy Fazbear. Aholedo öv. Öv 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 öv. For you. Oha, saat yirmi iki olmuş. Hadi girdin mi? Biri lütfen V I P server oluşturmak. Aholedo tukta Freddy Fazbear. Öv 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 öv. Evet, yine kumandaların takip sistemi çöktü. Çünkü ben takip sensörlerini kapadım. Aa, el takibine geçti kumandalar gitti diye. Alo. Tamam, ne oynuyoruz? Blocks and Props.
O zaman bu videoyu keselim mi burada? Çünkü oynayacak oyun bulamadı. Bye guys. Bye bye. Yay, gerçek görüntü. Yuppie. Bye guys. Bunu YouTube'a yayınlayacağım.